Arkadaşlar aileni seviyorsan bunu iç diyor. E tamam içelim. Oo, arkadaşlar nereye gidiyorum? İmdat! Efe Berke ailesi, ben sizi sevdiğim için bunu içtim. Siz de beni sevdiğiniz için kanala abone olup video like atın. Hadi ailem size güveniyorum. Beni seviyorsanız kanala abone olup video like atın. Oh. Lütfen.
Lan burayı kim yedi? Emre yeme orayı. Manyak mısın sen?
Bu koku ne? Bu koku ne? Ya Yusuf bu koku ne Yusuf?
Ay ya ne vuruyorsun? Uyuyorum ben ya. Allah çorap.
İyi çoraplarını çıkartmamış.
Buradan aşağı in 100 lira.
Buradan aşağı inersem 100 lira mı vereceksin?
Evet hadi.
Abi şimdi abi inilmiyor.
<laughs>
<laughs> Ha tavuk.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da
Efe.
Abi sahurda.
çarşıya göndermişim.
Hala uyuyorlar ya.
Aa, bu koku ne? Bu koku ne? Ya Yusuf bu koku ne Yusuf?
Ay ya ne vuruyorsun? Uyuyorum ben ya.
Allah Allah bu koku ne ya?
Ah.
Ayakların iğrenç kokuyor.
İyi çoraplarını çıkartmamış.
Allah çorap.
Ya Efe abi yine
Evet evet.
Ya ulan.
çoraplarını çıkartmamış ya.
Lan gidin ya, gidin ya. Allah Allah, tamam çoraplarımı değiştiririm ya.
Ya insan ayaklarını yıkar, tamam mı? İnsan ayaklarını yıkar Yusuf.
Tamam tamam, yıkamaya gidiyorum. Allah Allah. Arkadaşlar yaptıkları muameleye bakın ya.
Ya Emre bir şey diyeceğim, sen bizi sahur için mi kaldırdın?
Evet sahur var bugün abi. Niye yapmıyoruz sahurumuzu? Ben size kahvaltı hazırladım.
Allah mı?
Hayır.
Ya ben de biliyordum. Emre tamam sen de bir oynayacağız. Buradan aşağı in 100 lira.
Buradan aşağı inersem 100 lira mı vereceksin?
Evet hadi.
Abi şimdi abi inilmiyor.
<laughs>
<laughs>
Ya of ya, ben de paraları çalarım.
Ben ineyim mi? Ben ineyim mi?
İn bakayım Yusuf. Adam zeki, adam zeki, adam zeki.
Nasıl indi?
Adam zeki, Emre gibi değil.
Abi ben inemiyorum.
Oh yeah, oh yeah.
İnemiyorum.
<laughs>
İnsene yavrum bak, gel gel.
Arkadaşlar Emre inemiyor.
Gel yavrum gel.
<laughs> Ha indi.
Ha.
İndim. Hadi geri çıktım.
Yusuf bir şey diyeceğim. Bu tavukları içeri kim al Emre?
Hı.
Emre bak senin kafana tavuk.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da
Efe.
Abi
çarşıya göndermişim.
Efe sen...
Efendim.
sahurda tavuk yapalım. Bak fırın da var burada. Şimdi ben bu tavukları alayım.
Hayır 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 Emre bırak bu
Heh.
Hayır.
tavukları sal.
Tavukları bırakma. Bırak. Ben
Tavukları sal, tavukları
Niye
onları bir yerde
sal.
bırakayım ya?
bulacağım şimdi.
Fırına atacağım şimdi.
Ya bırak.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar tamam şimdi Yusuf hemen sahurumuzu yapmamız lazım.
Hı. Hatay dürüm mü? Oh yeah.
Allah.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Arkadaşlar tamam hesap kimde oynayacağız, sen mi oradayken?
Tamam.
Tamam herkes.
Tamam, ben de zaten para olmadığı için ben ödeyemeyeceğim. Yusuf abim öder.
Tamam Yusuf'la ben yapacağım. Nusret ne yapıyorsun bakalım dostum? Yine iyisin ha, herkes sahura sana geliyor değil mi?
Yok Efe ya. Bugün işler kötü neredeyse. Yusuf sen ne yapıyorsun bakalım dostum?
İyi, sen ne yapıyorsun Nusret?
İyi ben de ya. Ne yapıyorsunuz bakalım peki?
Biz şimdi vallahi sahurumuzu yapacağız.
İyi misiniz?
Bugün orucumuzu tutacağız. Allah rızası için.
Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Peki hangi şeylerden yemek istiyorsunuz? Ya Emre bak onlar tabela bak bu Emre
Biz ya Emre, biz Hatay dürüm yemek istiyoruz ya.
Hatay dürüm mü? Oo tam size göre.
Evet evet.
Yalnız ben bu Emre'ye yapmayacağım.
Emre yapma zaten. Emre aç kalsın.
Ben zaten buradakileri aldım. Ya abi yiyeyim ben bundan.
Onlar plastik.
Ya bunlar resimmiş ya.
<laughs>
<laughs>
Ya Yusuf hadi oturalım bakalım, o zaman Hatay dürümleri bekleyelim. Arkadaşlar sizce?
Ama hesap kimde oynayacaktık?
Tamam onu yemeğimizi yedikten sonra oynayacağız.
Ha, tamam.
Arkadaşlar sizce Yusuf mu kazanacak yemeği yoksa ben mi kazanacağım? Yusuf ne diyorsun?
Ya ben zaten kazandım. Yani sana bir şey söylememe gerek yok.
Ya tamam göreceğiz o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar bekleyelim.
Hadi bakalım.
Oha vallahi geldi Hatay dürümler. Al bakalım Yusuf. Al bakalım Emre.
Oo.
<laughs>
Bak.
Oy. Oy.
Şu an başlasam 3, 2, 1.
2, 1.
Ben yedim bitti bile.
Ben dedim.
Bitti. Bitti.
Benim de bitti. Tamam şimdi hesap kimde oynuyoruz Yusuf? Gel bakalım.
Kebap yiyeyim.
Tamam.
Nusret şimdi hesap kimde oynayacağız?
Tamam.
İkimizden birisinin kredi kartını seçeceksin. Biz şimdi sen gözlerini kapatacaksın. Biz buraya kredi kartlarını koyacağız yani. Sen de ne yapıyorsun Emre?
Ben ona kredi verdim zaten.
Ya para vermeyeceğim. Ya of.
Emre bunlar kredi kartı mı?
Ne abi kredi?
Benim gitmiş cüzdanımdan paralarımı almış. Gel lan buraya.
<laughs> Ya abi ya.
Gel lan buraya. Gel. Gel buraya gel.
Nereden alındı ya?
Gel.
Ben sarıyı seçiyorum. Sarı senin miydi? Kimindi?
<chuckles> Söylemeyiz.
Sarı kimin yani şimdi? Ben ondan çekeceğim.
Sarı mı? Ya sarı işte aramızdan birisinin. Ya Efe'nin ya benim.
Tamam ben sarıyı seçiyorum. Sarı kimin yani şimdi? Onu söyleyin.
Efe'nin. <chuckles> Oh yeah.
Efe'nin mi?
Oh yeah.
Ya of arkadaşlar olamaz, kafayı yiyeceğim şimdi. Bak var ya Yusuf seni var ya.
<chuckles> Ben dedim ama ben kazanacağım diye.
Tamam Nusret. Şuradan ben karttan hemen şöyle hop geçtim. Yürü ya yürü. Allah kahretmesin ya.
<chuckles>
Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar. Gittik paramızdan olduk. 125 lira dedim. Ya Yusuf. Allah Allah.
Vallahi dürümü de iyi. Ellerine sağlık, ellerine. Kesene bereket.
Ha, aynen kesene bereket. Arkadaşlar ya Yusuf gitti öğretti. Yusuf'un tavasına tavuk atacağım. Kafasına tavuk atacağım. Aa!
Aa! Yapma şunu ya. Uf, her yerim yumurta oldu.
Tamam neyse arkadaşlar şimdi yukarı çıkalım. Şöyle yürüyerek direkt çıkıyoruz arkadaşlar. Süper bir özellik. Yusuf git diğer yatakta yat. Biz burada Emre ile yatacağız. Sen ayakların kokuyor.
Al tamam ben burada yatıyorum. Al al.
Tamam Allah Allah ya. Aa, bir Hatay dürüm kokusu geliyor ya.
Üf.
Bu Hatay dürüm kokusu nereden geliyor? Aha! Bu kimin dürümü? Arkadaşlar şimdi Yusuf'un kafasına yakınına geçeyim, Hatay dürüm koklatacağım. Koklatıyorum.
Bu ne böyle?
Allah elimi yemeye çalışıyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Yusuf git.
Ya abi şimdi ne
Yusuf git.
Gel buraya. Seni yiyeceğim.
yapıyorsunuz ya?
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır hayır.
Gel.
Lan yürü git lan.
Gel seni yiyeceğim. Gel seni yiyeceğim.
Lan yürü git.
Seni yiyeceğim.
Tövbe tövbe tövbe.
Gel.
Arkadaşlar bu saldırıyor. Hoş hoş hoş. Aha, bu uyur gezer arkadaşlar, bu uyur gezer. Lan ne yapıyorsun? Emre şunu tut.
Lan burayı kim yedi? Burayı kim yedi?
Emre yedi. Emre ne yapıyorsun Emre Emre?
Emre yeme. Emre yeme.
Emre ne yapıyorsun oğlum, o yenilmez.
Emre. Emre yeme.
Abi çok acık.
Emre yeme orayı. Manyak mısın sen?
Tamam çok acıkmıştım.
Arkadaşlar ben bunlarla nasıl sahurda duracağım, Allah Allah ya.
Ay.
Aa kaktüs.
Lan yeme yeme
Kaktüs.
Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, manyak psikopat.
yeme yeme. Oğlum yeme yeme yeme.
Emre.
Cam.
Kapat seni.
Cam.
Emre camı
Camı ye.
Lan.
Aa, kırıldım.
Lan Emre gitti.
<laughs> Emre nereye gitti? Emre nerede?
<laughs> Tövbe tövbe tövbe. Ya Yusuf gel biz uyumaya devam edelim.
Allah Allah.
Bu bizi trollüyor büyük ihtimalle.
Ya Allah Allah. Ben de ya.
Lan lan ne oluyor?
Lan lan lan. Ana tavuk vurdu sana.
Lan tavuk geldi.
Lan tavuk.
Tavuk sen vurdun. Lan tavuk yürü git.
Gel buraya.
Lan.
Lan ne oluyor?
Tövbe tövbe. Arkadaşlar ne oluyor?
Lan. Dabbe gelmiş, dabbe dabbe.
Tappe lan kaç kaç kaç.
Dabbe gelmiş. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Efe Efe kaçamıyorum Efe.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben neden kaçacağım? Ben neden kaçacağım? Arkadaşlar.
Sahuru başka evde mi yapsak?
Vallahi bize bilmiyorum ki ev var mı başka burada?
Ya gel otele gidelim, otelde kalalım ya. Bizim ev büyülenmiş, gel.
Vallahi biz otele gidelim Yusuf. Kapısını da kilitleyelim.
Sahur, sahur.
Bu Emre'nin sesi değil mi Yusuf?
Emre'nin sesine benziyor. Neyse ben burada.
Yusuf neyse.
Sahur canavarları.
Yusuf sen bence VIP odada kaçırdın. Ben VIP odada ikimiz kalırız diye düşünmüştüm dostum.
Tamam, VIP odaya geliyorum. Ama VIP oda da ta en üstte, ta en üstte ya.
Benimki bedava ya. Bana. Ne yapayım, bedava ama bedava ama. Oo burada bilgisayar. Yusuf bir şey diyeyim mi?
Oo.
Ben burada bu ısıtma... Lan! Yusuf ne oldu?
Sana ne oldu?
Yusuf böyle siyah...
Dur
Yusuf! Etraf siyah. Yusuf ne oluyor? Tövbe bismillah. Arkadaşlar ne oluyor ya? En iyisi ben uyuyayım. Aa. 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 Aa, Yusuf uyan artık ya. Hadi kalk. Hadi. Yusuf hadi koş dostum koş. Gitmemiz lazım.
Oo, çok acıktım biliyor musun ya? Aşırı acıktım.
Ya ben de acıktım ben de. Ne yapacağız ya? Ben bir de çok susadım Yusuf.
Oo, ben de çok susadım.
Aşırı susadım aşırı.
Ben su içmek istiyorum ama içemem.
Ya ben de su içmek istiyorum ama neyse hadi bakalım.
Of, çok kötü.
Yusuf ben çok acıktım. Ya Yusuf.
Efendim?
Ya ne yapacağız biz ya? Emre oradan uzak dur.
Ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Ulaşmam lazım.
Oradan uzak dur Emre.
Kaç saat kaldı?
Ulaşmam lazım.
Kaç saat kaldı? Kaç saat kaldı iftara?
Kanka bakayım saate. Kanka bir 5 saat daha var, ne yapacağız?
5 saat mi?
Pasta.
Ah.
Efe abi.
Yusuf uyuma uyuma. Heh.
Uyumam lazım, uyumam lazım. Karnım çok acıkıyor.
Ben hayal mi görüyorum yoksa burada pasta mı var?
Evet Emre onlar pasta ama yiyemeyiz. Emre ne yapıyorsun Emre?
Aa!
Lan orucunu mu bozuyorsun lan? Eşek sıpası ya bakayım buraya.
Hayır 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 hayır.
Ha?
Abi, abi yok.
Allah Allah Emre kendine gel.
Yok. Şaka şey.
Emre hayır Emre.
Lan hayır, hayır.
Tamam tamam tamam.
Banyodaki suyu içecek ya.
Ya Emre kendine gel.
Şşt.
Emre hadi dışarı çıkıyoruz, hadi dışarı çıkıyoruz biraz.
Emre, Emre hayır, orucunu bozmak yok. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Emre gel buraya Emre.
<chuckles> Hayır, ya yapma öyle bir şey.
Arkadaşlar bu Emre çıldırdı valla.
Abi benim başım dönüyor.
Ya Emre gel hadi şehrimizi turlamaya çıkıyoruz.
Of.
Arkadaşlar şehri turlamamız lazım valla, çok sıkıldım. Ve çok acıktım ama en çok susadım. Yusuf sen de çok susadın mı?
Ben de çok susadım. Gel okuldakilere soralım oruçları nasıl gidiyormuş.
Aynen bence de soralım. Hadi gidelim bakalım. Aa Mustafa öğretmen var. Mustafa öğretmenim nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Efendim.
Ya sen oruç tutuyor musun?
Tutuyorum tutuyorum. Emre ne yapıyorsun? Umut yiyor.
<laughs> Abi, çok güzel gözüküyorum.
Lan oğlum bak yerinde dur, yerinde dur. Dur şurada. Bak şimdi
Yusuf.
Tamam.
hocan kızacak sana.
Yusuf.
Ben köşeye geçeyim.
Yusuf bence bu Emre'ye bir tane yapıştıralım bayılsın.
Oo! Emre Lord gel bakayım buraya oğlum. Kaç gündür okula gelmiyorsun zaten, gel bakayım buraya.
Yürü git. Emre git bakalım.
Emre gel lan buraya.
Emre yürüsene.
Ya öğretmenim.
Sen niye gelmiyorsun bakalım okula? Ha?
Öğretmenim. Kolunuz.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi, abi ben burada duramam.
Lan, ulan Yusuf Lord.
Duramam.
Şu kuzenine kardeşine iyi bak lan.
Tamamdır hocam ben bakacağım. Gel bakayım buraya Emre. Hocayı sen niye elini ısırmaya çalışıyorsun? Gel bakayım buraya gel.
<laughs> Oğlum Emre sen insan mı yemeye çalışıyorsun?
Gel gel gel.
Sapık mısın oğlum sen?
Sen insan yemeye mi çalışıyorsun?
Hayır.
Sen Hindu musun ha?
Hayır abi. Abi benim başım çok kötü.
Hindu musun sen?
Bence Yusuf Emre'ye bir tane yapıştıralım bayılsın, bu kendine gelir.
Ben ezan okumaya gidiyorum.
Lan saçmalama. Tövbe tövbe.
Hayır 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 hayır.
İftar, iftar,
Hayır. Hayır gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ben Emre'ye vuruyorum.
iftar, iftar.
Yusuf ben Emre'ye vuruyorum bayılsın. Ih!
Aa,
Tamam.
aa.
Bayıldı. Oğlum Yusuf biz bu şekilde ne yapacağız?
Ya, ya bu çocuk var ya, hiç yerinde durmuyor.
Bu iyice sapıttı.
Neymiş? Ezan okuyacakmış. Milletin iftarını açtıracak ya.
Tövbe tövbe vallahi günah girecek ya. Bilmiyor ki bu da daha küçük 5 yaşında.
Ama küçük daha küçük aynen. Küçük ama işte yetişemiyoruz yani.
Evet.
Abi iftar, iftar, iftar,
Lan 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 lan.
Dur gel şuraya gel.
iftar.
Bak şu köylü bak bak görüyor musun?
Ah, tamam.
Köylünün yanına git bak köylü sana vaat versin.
Evet.
Oo, küçük çocuk nasılsın bakalım?
İyiyim de sizin burnunuz çok güzelmiş.
Lan oğlum lan lan.
Aa, <laughs> tamam tamam.
Lan oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Adamın burası.
<laughs>
<laughs> Adam, lan ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yapıyorsun?
Aa, orucu gitti ki bunun ama şimdi. Toprak yedi.
Yemedim yemedim yemedim.
Toprak yedi.
Emre.
İğrenç pis. Neden yediriyorsun abi?
Ben mi yedirdim?
Emre orucun bozuldu.
Ben mi yedirdim?
Orucun bozuldu Emre.
Orucum bozuldu. Ama şimdi bu
Ama ben tekne orucu tutuyorum.
Şimdi 90 gün oruç tutmak zorundasın.
Ben tekne orucu tutuyorum. Ben tekne orucu tutuyorum.
O ne?
Öğlene kadar tutuyorum. Çünkü ben bir çocuğum. Çünkü ben bir çocuğum.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Aynen doğru söylüyor. Çocuk orucu tutuyor.
Doğru söylüyor.
Ama gel buraya gel bakayım. Sen neden bu kadar erken bitirdin orucunu? Gel bakayım buraya. Gel kulağını çekeceğim şimdi senin.
Beni yakalayamazsınız, yakalayamazsınız. Hadi siz de orucunuzu açın.
Lan.
Ezan okuyalım.
Hayır Emre, Emre yeter artık bak ha. Kızacağım ama ha. Yürü.
Abi lütfen, lütfen.
Yürü eve. Emre yürü eve Emre bak kızacağım ha.
Tamam, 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 tamam.
Yürü. Allah Allah ya. İnsanlar tövbe tövbe. Bu amca bayılmış burada.
Vallahi amcaya ne olmuş bu artık açlıktan bayılmış.
Azbillah.
Yürü. Tövbe tövbe ya.
Efe abi, Efe abi.
Ne oldu?
Dursana be Efe, bir şey diyeceğim.
Ya ezan ne zaman okunacak Yusuf? Valla.
Hadi okusun hadi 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 çok bekliyorum.
Evet çok acıktım, çok acıktım ya. Evet. O.
Çıkayım şuraya, çıkayım.
Yusuf ne zaman olacak ya?
Aa, çok acıktım aşırı.
Abi Şerim orada yemek yiyecekler. Ben zaten yemeğimi yedim. Ben çocuk orucu tutuyorum. Şimdi ben bu roketi ateşleyeyim de abilerim iftar vaktinin geldiğini sansın.
Aa Yusuf patlama oldu herhalde.
Aa, patlı oldu. Kola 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 kola.
Oo.
Aa, aa,
Yusuf çok iyi oldu bu ya. Yusuf bir
Yiyorlar,
ay.
şey diyeyim, buralar niye patladı?
yiyorlar.
Aa, ezan yeni okunuyor Efe.
Lan ne oldu?
Aa!
<laughs>
Allah Allah Allah.
Emre. Emre seni var ya.
Emre
Piki piki
Emre kaç bende.
gel buraya Emre. Gel buraya.
Emre gel buraya. Hain hain.
Gel buraya.
Hain eşşoğlu meşgul.
Kaçmalıyım.
Hain.
Gel buraya gel.
Orucumuzu bozdurdun. Gel buraya. Ah, kayboldu.
Hain Emre.
Neredesin? Aa, kaçıyor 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 kaçıyor.
Ama Yusuf bir şey diyeceğim. Yusuf bir şey diyeceğim Yusuf.
Hı.
Ama şimdi Emre bize kötülük yaparak bozuldu ya. O yüzden aslında sayılmaz.
Evet.
Biz tutmuş sayılıyoruz yani.
Önemli olan niyet. Niyetimizde biz bu orucu zaten tuttuk.
Evet yani Emre haini bize bozdurdu.
Evet ama bozulmadı yani. Allah kabul etmiştir.
Evet yani bir de bütün günahlarımız Emre geldi.
Aynen, bütün günahlarımız Emre ama Emre çocuk olduğu için günahlar ona gitmedi.
Evet yani helal olsun Emre.
Evet, garip bir şey oldu, garip bir şey oldu.
Evet.
Gel lan buraya. Emre! Neredesin lan?
Ya neyse Yusuf gel biz videoyu bitirelim. Neyse Berke ailesi bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamısınız. Görüşmek üzere. Ve bye bye.
Ay.